Göktuğ'a sürpriz var.
Sürpriz.
Bak bak bak. Ne varmış burada? Ne varmış?
Ninja.
Vinç var. Bak kocaman.
Kocaman. Min.
Ah, çıkmıyor mu?
Çıkmıyor.
Çıkartalım mı?
Çıkartım.
Tamam, hemen çıkartıyoruz.
Ay.
Aa,
Ha.
bu kamyonu.
Kaya.
Burada kepçesi var. Aa, kepçesini çıkardık. Dur takalım kepçe yerine. Dur anneciğim, onu monte edeceğiz. Bak kepçeyi düzelttim. Ay kepçesi var. Bak hareket ediyor buradan tutunca. Al bunu da tut. Sen vinç işini merak ediyorsun değil mi?
Amin.
Vinç. Benim oğlum vinçi çok seviyor.
Hadi, hadi, hadi.
O yüzden biz de vinç aldık.
Aya. O kocaman.
Kocaman vinç.
Ona çıkardım.
Ay dur, kartonu kaldıralım.
Bakanda.
Aa, kancası da mı varmış?
Hadi, hadi.
Aa,
Olmuş.
dur bakalım.
Bakalım işi dönüyor.
Buradan dönüyor böyle. Bak bunu buradan böyle döndürebiliyoruz. Evet bak burada makarası var.
Makarası var.
Bak vinç aşağıya iniyor. Bak bak bak. Görüyor musun? Hareket ediyor.
Gidiyor.
Evet. Kapattık vinçi.
Başlattık vinçi.
Evet.
Bayatacağım.
Yapacak mı?
Ana umudu.
Olmadı mı? Ay <laughs> sana çarptı. Kaldırdık. Vinçin ipi mi gelmiyor?
Peki ipi yanmıyor.
Ev ipi gelmiyor. Anladım.
Ben de bakayım.
Ben de bakayım. Tamam hadi sen de bak. Çevir. Dur tutayım ben, sen çevir. Çevir aferin.
Yanmıyor.
Çevir.
Yanmıyor. Acımızı. Kaydı kaydı kaydı.
Kaydır kaydır kaydır.
Acımıyor. Nan nan nan.
Nan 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 nan. Güzel mi? Beğendin mi?
Beğendi. O çok şey.
Çok mu yüksek vinç?
Ana bak anda.
Kancası da var evet.
Ana bak. Koltuk.
Koltukta mı var onun içinde?
Var.
Çıktı mı yerinden? Takalım.
Benim. Benim.
Dur takamadım.
Benim.
Hı, taktım. Bak böyle dönüyor.
Böyle dönüyor.
Bak böyle de ay sana çarptı.
Bu dönüyor.
Evet, bak böyle dönüyor.
Dönüyor.
Evet.
Kabin.
Kabini var, evet.
Kabini var.
Evet, kabini de varmış.
Dönüyor.
Dönüyor.
Ana. Ne? Hareketi gördüm. Ana kanı var.
Kancası da mı varmış?
Ana kanı var.
Tamam.
Ben tamam diyorum.
Oo,
Tamam diyorum.
kocaman vinç var ya.
Kudu kudu kudu.
Koldur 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 koldur.
Komuş. Komuş bu.
Çevirelim çevirelim çevirelim.
Yakaladım.
Kancasıyla yakalayacağız şimdi. Yakaladık mı kancayla? Bak buradan yakalayalım.
Yakalım.
Sonra tekrar kaldıralım vinçi.
Çok olmuş.
Çok ağırmış, kaldıramıyoruz. Eyvah, kalkmıyor.
Kalkmıyor.
Olmuyor.
Biraz.
Çok ağırmış, kaldıramadık.
Biraz. Hadi. Hadi. Hadi hadi.
Çok ağırmış, kaldıramıyoruz. Ay.
Sen de. Komuş. Komşu. Kaleci tutun. Hadi. Tuttum.
Kaldıramıyormuş. Buradan yardım edelim. Oh, oh, çok ağırmış, çok ağırmış, çok ağırmış.
Komuş. Anneciğim çok korkuyor.
Ya çok ağırmış. Ay, kamyon uçuyor şu anda. Vinç kamyonu uçuruyor.
Anneciğim çok korkuyor.
Aa, kamyon çok mu korkmuş? O zaman indirelim, korkmasın. Kurtardık onu. Tamam.
Bitti.
Bitti.
Biraz bitti.